Tavizsiz duruşuyla tanıdığımız Türkiye siyasetinin önemli isimlerinden merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nu rahmetle yad ediyorum. Ee, Cenab-ı Hak Yazıcıoğlu'nu ve o kazada vefat eden arkadaşlarını cennetinde ağırlasın. Ve ne hazindir ki hala helikopter kazası aydınlatılmadı. Bu da ülkemiz açısından en büyük utanç vesikalarından bir tanesidir. Bu vesileyle kendisini rahmetle anarken e, helikopter kazası olarak ifade edilen hadisenin de bir an evvel aydınlatılması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Yine dün Bingöl'de özellikle yaşanan bir sel felaketi oldu. Bu sel felaketinden dolayı insanlarımız etkilendi ve bütün Bingöllü vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ve bu selden dolayı mağduriyet yaşayan vatandaşlarımız devletten bir takım yardımlar bekliyorlar. Bu mağduriyetlerin giderilmesi adına bu anlamda da hükümetin Bingöllü vatandaşlarımızın yaşadığı mağduriyetleri ortadan kaldırması gerekir. Bunu da bu vesileyle sözün başında ifade etmek isterim. Kıymetli arkadaşlar, ülke olarak ne yazık ki problemli bir dönemin içerisinden geçiyoruz. Aslında ülkemizin yönetilmediğini, aksine yönetmek bir tarafa, ülkemizin adeta idare edilmeye çalışıldığını açıkça görüyoruz. Yönetebilmek ile elbette ki idare etmeye çalışmak arasında ciddi farklar vardır. on dokuz yıldır iş başında olan bir iktidarın kendi kongresinde slogan olarak Türkiye için güven ve istikrar temasını belirliyorsa aslında bu komik bir itiraftan başka hiçbir şey değildir. Eğer Türkiye'de bugün bir güven ve istikrara ihtiyaç olduğu ifade ediliyorsa, güvensizliğin ve istikrarsızlığın sorunu kim olsa gerektir. Biz elbette ki sorunları tespit etmek mecburiyetindeyiz. Çünkü sorunları tespit etmek çözüme ulaşmanın birinci şartıdır. Türkiye'nin bugün içerisinde bulunduğu çok ciddi sorunlar karşısında günübirlik kararlarla ve iş başındaki bazı kişilerin görevden alınmasıyla bu sorunların çözülemeyeceği gün gibi ortadadır. Tekrar ifade etmekte fayda görüyorum. Bozuk bir anlayışta hangi oyuncuları değiştirirseniz değiştirin, bu sorunu ortadan kaldırmaya yetmeyecektir. Görevden alınan Merkez Bankası Başkanı henüz dört ay önce görevlendirilmişti.
Dolayısıyla atanan kişilere birer sihirli değnek muamelesi yapmak kısa zamanda döviz kurunu düşüreceği noktasında bir beklenti içerisine girme hususunu elbette ki boşa çıkaracaktır. Ekonomide istikrarsızlığı, ekonomide giden kötü gidişatı sadece kişilere bağlamak bu sorunu ortadan kaldırmaya yetmeyecektir. İş başında, bakınız iş başında ekonominin sorumlusu benim ben. Benim alanım ekonomi diyen kişi kimi ne zaman göreve atacağına, atayacağına karar verebilen bir cumhurbaşkanı var. Şöyle hep birlikte hatırlayalım. yirmi dört Haziran seçimleri sürecinde bir konuşmasında yirmi dördünde bu kardeşinize siz yetkiyi verin, ha ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl mücadele edilir göreceksiniz diyen kardeşimizin faizle ve şunla bununla nasıl mücadele ettiğini ibretle ve hayretle takip ediyoruz. Eğer bu kardeşimize verilen yetki yetmediyse o zaman daha fazla yetki vereceksek eğer bu sorunları çözmeniz için yeter ki bu sorunları çözün. Ama mesele yetki meselesi değil, mesele sorumsuzluk meselesidir. Bu millet size her türlü yetkiyi verdi ama siz bu sorunları çözmediniz. Ve sorumluluk içerisinde değil, büyük bir sorumsuzlukla hareket ederek bugün ülkeyi bu noktaya getirdiniz. Dolayısıyla bugün eğer bir güven ve istikrar sorunu varsa bunun daha yapısal sebepleri olduğunu bu ülkeyi yönetenler görmek mecburiyetindedir. Kıymetli arkadaşlarım, keyfi faturaların, anlık kararların faturası çok ağırdır. Ve bu fatura bugün ülkemizin bütün insanların omuzlarına bir yük olarak yüklenmiştir. Her döviz artışında gözler vatandaşın yastık altına çevriliyor. Yine dün Sayın Cumhurbaşkanı kongrede şu açıklamayı yaptı. Dedi ki elinde döviz ve altın tutan vatandaşlarımıza çağrıda bulunmak istiyorum. Ellerindeki döviz ve altını çeşitli finans araçlarına yatırarak ekonomiye kazandırmalarını istiyorum çağrısında bulundu. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu sözü neticesinde bizatihi kendisine sesleniyorum. Vatandaşın yastığının altında değil altın ve döviz, artık kefen parası bile kalmamıştır.
İnsanlarımızın artık fedakarlık yapmaya gücü ve takati kalmamıştır. Bugün iktidarın beceriksizliğinin bedelini insanlarımızın ödemeye mecali kalmamıştır. İsrafın bugün içerisinde bulunduğumuz bu sorunların içerisinde israfın haddi ve hesabı yokken siz keyfi kararlarla ülkeyi bir karanlık girdaba sokmuşken hangi hakla, hangi akılla vatandaştan fedakarlık bekliyorsunuz? Bugün üzerinde araç geçmeyen köprü ve yolların, uçak inmeyen havalimanlarının faturasını milletimize ödetiyorsunuz. Şimdi de yapılacak diye ısrar ettiğiniz Kanal İstanbul'a devlet garantisi verilecek diyorsunuz. Yani zararı yine aslında yandaşlara bu ülkenin kaynaklarını peşkeş çekmek niyetiyle bu işin zararını yine vatandaşların omuzlarına yüklemek istiyorsunuz. Bunu yaparken vatandaşa soracak mısınız? Eğer şeffafsanız bugün Türkiye'de iktidar yaptığı bütün hukuksuzlukları, bütün hukuksuz uygulamaları millet bize oy verdi, dolayısıyla bundan dolayı yapıyoruz diyorlar. Dolayısıyla bugün vatandaştan yetki aldı diye bütün hukuksuzlukları yapmayı meşru görenler Kanal İstanbul'la ilgili bunca feryadımızı, bizim söylediklerimizi dinlemiyorsunuz. Bari İstanbullulara sorun da İstanbullular size bunun ne getireceğini ve ne götüreceğini anlatsın. Dolayısıyla Kanal İstanbul'la ilgili mutlaka referandum yapılmalı ve İstanbulluların ne söylediğine dikkat edilmelidir. Buradan muhalefet olarak boğazımızı patlatırcasına bu işin yanlışlığını söylüyoruz. Ama madem bizi dinlemiyorsunuz, bari İstanbulluları dinleyin de dün İstanbullular nasıl ensenize bir tokat attıysa yarın da atmamasını istiyorsanız İstanbulluları dinlemek mecburiyetindesiniz. Kıymetli arkadaşlar, yine ekonomide reform paketinden bahsedilen bugünlerde bu tür konuların gündeme geliyor olması aslında mevcut zihniyette bir milim bile değişiklik olmadığını açıkça ortaya koyuyor.
Bu ülkenin kaynakları çarçur ediliyor. Vergiye bağımlı bir kalkınma anlayışı devam ediyor. İhale rant anlayışı son sürat devam ediyor. Daha önce burada söyledim, yine söylemek istiyorum. Öyle bir anlayışla iktidar çalışıyor ki kıyametin kopacağını dahi bilseniz elinizdeki ihaleyi ranta çevirin anlayışıyla adeta bu çalışmaları yapıyor. Dolayısıyla temel ürünlerde yine dışa bağımlılık son sürat devam ediyor. Tabii ki bütün bunlar vatandaşlarımıza külfet olarak dönüyor. Dolar yükseldikçe bütün bir ülke olarak fakirliğimiz ve yoksulluğumuz daha da derinleşiyor. Dolar yükselince dışarıdan alınan ürünlerin maliyeti artıyor. Sonra bir bakıyorsunuz ki bir ay önce, otuz gün önce yirmi beş lira olan bir ürün, aynı ürün markette kırk lira olmuş ve vatandaşlarımız evine ekmek bile götüremiyor. Doların yükselmesi demek dört yüz otuz beş milyar dolar olan dış borcumuzun katlanması demektir. İktidar alım gücü azalan vatandaşlarımızın yaşadığı sefaleti görmüyor, iflas eden vatandaşlarımızın, esnafların evine ekmek götüremeyen, iş bulamayan insanlarımızın dramını ne yazık ki görmüyor. Sonraki seçimi düşünmekten, seçim hüllesi yapmaktan iş yapmaya adeta fırsat bulamıyor. Konuşulan konular üzerinden, gündeme getirilen her mesele üzerinden ülke kutuplaştırılıyor, asıl sorunlar öteleniyor, vatandaş açım dedikçe yeni bir gündemi vatandaşa dayatmaya çalışıyorlar. Günübirlik adımlar elbette ki sorunları çözmeye yönelik olmayan, sorunları geçiştirmeyi amaçlayan yaklaşımlarla aslında bu sorunlar içinden çıkılamaz bir hal alıyor. Ülkemizin özellikle yaşadığımız bu zorlu süreçte daha önce de yaptıkları hizmetlerle bu ülkeye hizmet etmeyi boyun borcu olarak kabul eden Saadet Partisi iktidarına acilen ivedilikle ihtiyacı vardır. Kıymetli arkadaşlarım, özellikle bunca sorunları konuşurken gündemde olan bir diğer husus da kabine değişikliğidir. Türkiye'de bugün ekonomiden hukuka, dış politikadan eğitime eğer bir tıkanıklık yaşanıyorsa bunun sebebi kabinedeki şahıslar elbette ki değildir.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile bakanlıklar adeta sembolik bir makam haline getirilmiştir. İşlevsizleştirilmiş, yetkisizleştirilmiş, adeta sembolik bir makam haline getirilmiştir. Dolayısıyla burada kabine değişikliğinden ziyade bir zihniyet değişikliğine ve bir anlayış değişikliğine ihtiyaç vardır. Bu olmadığı süreç, süreç içerisinde anlayış değişmediği müddetçe hangi kişilerin bakan olarak atanacağı konusu sorunların çözümü noktasında belirleyici olmayacaktır. Esnaflarımız bugün ciddi bir şekilde zorda. Çeşitli etkinliklerle seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Kredi borçlarını ödeyemiyorlar. Çoğu esnafımız kepenk kapatmış vaziyette. Bakın sadece Konya'da geçtiğimiz bir yıl içerisinde iki bin beş yüze yakın esnafımız kepenk kapatmış vaziyette. İşte bugünlerde Konya'da Mevlana Meydanı'nda lokanta esnafları masa ve sandalyelerini yakmak suretiyle eylemler yapıyor ve bütün birikimimizi kaybettik, borca battık diye adeta feryat ediyor. Özellikle bakın esnaflarımız şunları söylüyor ve diyor ki dayanacak gücümüz kalmadı. Esnaf arkadaşlarımız bir yıl içerisinde yirmi yıllık birikimlerini, evlerini ve arabalarını satmış ve artı borcun içerisine girmiş durumda. Bize yardım edilmesini bekliyoruz diye esnaflarımız adeta feryat ediyor. Ve devam ediyorlar. Diyorlar ki esnaflarımız Konya'da AK Parti binlerce kişiyle kongre yapıyor. AK Parti kongrelerini lebalep bir şekilde yapmakla övünüyor. Onlara pandemi yok da esnafa gelince mi pandemi var? Garibana gelince mi pandemi var diye emin olun insanlarımız artık feryat ediyor. Dolayısıyla siz lebalep kongrelerden feryat eden halka yastık altındaki altın ve dövizlerinizi bozdurun diye bağırıyorsunuz. İnsanların aklıyla dalga geçmeyi lütfen ama lütfen bırakın. Devleti yönetemiyorsanız en azından ciddi olun, ciddi. İnsanların aklıyla dalga geçmeyin. Kıymetli arkadaşlar, ben bu ifadelerle basın toplantımı burada tamamlıyorum. Sorusu olan arkadaşlarımız varsa onları cevaplamaya gayret göstereyim. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.